Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Allah'ın azabından kurtulmak, onun sevap ve rahmetine nail olmak, cennetine girmek isteyenler, nefislerini dünyaya ait azgın arzulara kapılmaktan alıkoymalı, hayatın sıkıntısı ve musibetlerine karşı sabırla katlanmalıdırlar. Nitekim Ulu Allah Celle Celaluhu, Allah sabredenleri sever buyuruyor. Sabır birkaç türlüdür. Allah'ın emirlerine uymakta sabretmek, Allah'ın yasaklarından uzak durmada sabretmek, direnmek, musibete bilhassa ilk şok anının sarsıntısına karşı sabretmek, katlanmak, Allah'ın buyruklarına uymakta yani itaatte sabır gösterenlere Allah, kıyamet günü cennette her biri yerle gök arası kadar olan üç yüz derece verecektir. Allah'ın yasaklarından uzak durmada sabır gösterenlere Allah, kıyamet günü her biri yedinci yerle yedinci gök arası kadar altı yüz derece verecektir. Allah'tan gelen musibetlere sabırla katlananlara Allah Celle Celaluhu kıyamet gününü her biri arş ile yeryüzü arası kadar olan yedi yüz derece verecektir. Anlatıldığına göre Zekeriya aleyhisselam bir gün Yahudilerden kaçar. Onlar da ardına düşerler. İz sürücüler kendisine yaklaşınca kalın dallı bir ağaç görür. Ey ağaç, yarıl da beni içine al diye yalvarır. Bu sırada açılan ağaç Hazreti Zekeriya'yı gövdesine aldıktan sonra tekrar kapanır. Derken iblis ortaya çıkar. İz sürücülerini iri gövdeli ağacın yanına getirir. Bir testereyle ağacı keserek Hazreti Zekeriya'nın ölmesini sağlamalarını söyledi. Onlar da iblisin dediği gibi yaparlar. Hazreti Zekeriya aleyhisselam Allah'a değil ağaca sığındığı için bu yanlış tutum helakine yol açar ve testereyle ikiye bölünür. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayette Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Başına bir bela geldiği zaman bana sığınan kulun daha o hiçbir istekte bulunmadan dileğini yerine getirir ve daha yalvarmadan duasını kabul ederim. Buna karşılık başına bir bela geldiği zaman bana değil de varlıkların birine sığınan kulun yüzüne bütün gökyüzü kapılarını kilitlerim demiştir. Testerenin dişleri beynine geçince Hazreti Zekeriya aleyhisselam feryadı koparır. Bunun üzerine kendisine şöyle seslenilir. Ey Zekeriya, Allah sana şöyle buyuruyor.
Niye belaya sabretmiyorsun da ah diyorsun? Eğer bu sözü ikinci sefer tekrar edersen adını peygamberler defterinden silerim. Bu ağır ihtar üzerine Hazreti Zekeriya aleyhisselam ağzından hiçbir feryat ifadesi kaçmasın diye dudaklarını ısırır. İki parçaya biçilinceye kadar sabreder. Aklı başında olan kimse şikayetçi olmaksızın başına gelen belaya sabretmeli. Dünya ve ahiret azabından kurtulmalıdır. Zira belaların, imtihanların en çetiniyle peygamberler ve veliler karşılaşır. Cüneyd-i Bağdadi rahimehullahi aleyh der ki, Bela, ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin silahı ve gafillerin helak olma sebebidir. Başına bela gelip de hoşnutluk ve sabır göstermedikçe hiç kimse iman tadına varamaz. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir gece hastalanıp da Allah'tan gelen acıya gönül hoşnutluğu ile katlanan kimse, anasından doğduğu gün gibi günahlarından arınır. O halde hasta olduğunuz zaman iyileşmeyi temenni etmeyiniz. Dahhak der ki, her kırk gecede bir başına ya bir bela ya bir keder veya bir musibet gelmeyen kimsenin hesabına Allah katında hiçbir hayır yazılmaz. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh der ki, Allah bir kulun başına bir hastalık verince sol yanındaki meleğe çek ondan kalemi, sağ yanındaki meleğe de bu kulumun hesabına yapa geldiği amellerin en iyilerini yaz diye talimat verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir kul hastalanınca Allah ona iki melek göndererek bakın bakalım kulum ne diyor diye talimat verir. Eğer hasta elhamdülillah derse bu sözü melekler tarafından Allah'a ulaştırılır. O zaten bilir ya. O zaman Allah buyurur ki bu kulumun eğer canını alırsam onu kesinlikle cennete yerleştireceğim ve eğer ona şifa verirsem etini daha semiz etlerle, kanını daha yarayışlı bir kanla değiştireceğim gibi günahlarını da muhakkak sileceğim. İsrailoğulları arasında bir fasık vardı. Fasıklıktan bir türlü vazgeçemiyordu. Günün birinde beldesinin halkı ondan iyice bıktı. Koyulduğu kötü yoldan onu vazgeçirmekten ümitler kesilince ondan kurtulmak için Allah'a yalvardılar. Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya vahyetti ki İsrailoğulları arasında fasık bir delikanlı var. Onu beldelerinden sür ki onun kötülüğü yüzünden üzerlerine ateş yağmasın. Hazreti Musa aleyhisselam da o beldeye vararak delikanlıyı sürdü. Delikanlı beldesinden çıkarak bir köye sığındı. Bunun üzerine Allah'tan o köyden de onu kovma emrini alan Hazreti Musa delikanlıyı yeni yurdundan da çıkardı. İkinci sefer sürgüne çıkan delikanlı bu defa insansız, bitkisiz, vahşi hayvansız ve kuş uçmaz bir mağaraya sığındı. Bu ıpıssız mağarada yalnız, kendisiyle baş başa kalan delikanlı çok geçmeden hastalandı. Yanında bakacak hiç kimsesi yoktu. Toprağın üzerine yığılıverdi. Başını da yere koydu. Bu acıklı durumda dudaklarından şöyle mırıldandı. Annem başucumda olsaydı halime acır ve zilletime ağlardı.
Babam yanımda olsaydı yardımıma koşar, başımın çaresine bakardı. Karım burada olsaydı ayrılığımızın acısını ağlardı. Çocuklarım yanımda olsalar cenazemin arkasından gözyaşı döker ve Allah'ımız garip, zavallı, günahkar, beldesinden yabancı bir köye sürülmüş, orada da barındırılmayacak ıssız bir mağaraya koyulmuş ve ıssız mağarada da dünyadan ayrılarak ümitsiz bir ahiret yolculuğuna çıkmak üzere olan babamızı sen affeyle diye dua ederlerdi. Allah'ım beni ana babamdan, evladımdan, karımdan ayrı düşürdün. Fakat rahmetinden mahrum etme. Onların acısı ile kalbimi yaktın. Fakat günahıma karşılık beni ateşinde yakma. Delikanlının bu acıklı yalvarmaları üzerine Allah Celle Celaluhu delikanlıya anası ve karısı kılığında birer huri, çocuklarının kılığına girmiş genç melekler ve babası kılığında da bir melek gönderdi. Gelen huri ve melekler yanı başına oturarak üzerine ağladılar. Delikanlı da işte ana babam, karım ve çocuklarım sonunda bana gelmişler diyerek ölçüsüz bir sevince boğuldu. Gönlü feraha kavuşarak günahtan arınmış ve affa uğramış bir halde Allah Celle Celaluhu'nun rahmetine kavuştu. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa aleyhisselama bildirdi ki, filan yerdeki falan kuytu mağaraya git. Orada velilerimden bir veli öldü. Yanına var. Ona karşı yapılacak görevleri bizzat yürüterek ölüsünü defnet. Allah Celle Celaluhu'nun bu talimatına uyan Hazreti Musa aleyhisselam kuytu mağaraya varınca Allah'ın emriyle önce kendi beldesinden ve sonra sürgün olarak yaşadığı köyden kovduğu delikanlının ölüsüyle karşı karşıya olduğunu ve cenazesinin çevresini melekler ile hurilerin tuttuğunu görür. O zaman Hazreti Musa aleyhisselam Allah'a, Allah'ım bu ölü senin emrin uyarınca beldesinden ve sürgün yerinden kovduğum delikanlı değil mi diye sorar. Ulu Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya cevap verir. Evet ya Musa. Fakat sonra ben onu rahmetimin şemsiyesi altına alarak affettim. Çünkü toprak üzerinde uzanmış yatarken bana yakardı. Memleket, ana baba, eş ve çocuk hasretine katlandı. Ona son nefesinde gurbetteki acıklı durumunun elemine katılsınlar diye son nefesinde anası ve eşi kılığında birer huri, babası ve çocukları kılığında melekler gönderdim. Bilirsin ki bir garip öldüğü zaman yer ve gök ehlinin hepsi onun için yas tutarlar. Ben merhametlilerin en merhametlisiyken ona nasıl acımazdım? Garip bir kimse komaya girdiği zaman Allah meleklerine buyurur ki, ey meleklerim, bu adam gariptir, yolcudur, çoluk çocuğundan, eşinden, anasından babasından ayrı düştü. Ölünce arkasından ağlayacak, yasını tutacak bir kimsesi yoktur. Arkasından Allah Celle Celaluhu meleklerden birini babası kılığına, bir başkasını çocuğu kılığına, bir diğerini yakın akrabasından birisi kılığına koyar.
Bunlar son nefesinde yanına varırlar. Garip hasta gözlerini açar. Ana babasını, eşini görür, yüreği rahatlar. Ruhunu huzur ve sevinç içinde teslim eder. Daha sonra cenazesi yola çıkarıldığı zaman melekler onu uğurlar ve mezarı başında kıyamet gününe kadar dua ederler. İşte Ulu Allah Celle Celaluhu'nun Allah'ın kullarına karşı lütuf sahibidir ayeti celilesinin tecellilerinden birisi de budur. İbn Ata rahimehullah aleyh der ki, kulun gerçek mümin olup olmadığı bela ve ferahlıkla karşılaştığı anlarda belli olur. Ferahlık günlerinde şükredip bela günlerinde sızlanan kimse, kulluk ve müminlik iddiasında yalancıdır. Eğer bir kimse bütün insanların ve cinlerin bilgisini nefsinde toplamış olsa da üzerine doğru bela rüzgarı estiği zaman başına gelenlerden ötürü açıktan açığa şikayet ederse ilminin ve amelinin ona hiçbir faydası yoktur. Nitekim bir hadisi kutsi'de şöyle buyrulur. Benim takdirime razı olmayanlar ve benim verdiğime şükretmeyenler benden başka bir Rab arasınlar. Vehb İbni Münebbih rahimehullah'ın anlattığına göre peygamberlerden biri elli yıl Allah'a ibadet etmiş. Allah da ona seni affettim diye bildirmiş. Peygamber de bu bildiriye karşı Allah'ım hiçbir günah işlemedim ki neyimi affediyorsun demiş. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu boyun damarlarından birine hızlı atmasını emretmiş. Peygamber o gece uyuyamamış. Gün ağardığı zaman sabah meleği yanına gelince boyun damarının hızlı atışından ötürü çektiği rahatsızlıktan ona yakınmış. O zaman melek ona şöyle demiş. Allah'ın sana diyor ki elli senelik ibadetinin sevabı boyun damarından şikayet etmenin günahını bile karşılayamaz. Rabbim hepimizi takdirine razı olanlardan, verdiği nimetlere şükredenlerden ve verdiği belalara karşı hamd edenlerden eylesin inşallah.